Oha, duvara sapladım lan water bottle'ı.
Kardeşim bu tip ne ya? Bu tip ne? Kendini adam mı sanıyorsun? Bir tane koyarım bak burada duran önünde yapışırsın. Rezil olursun kadınlara.
Lan arabamı nereye götürüyorsun? Şerefsiz arabamı götürüyor ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman aradan sonra tekrardan Streamer Life Simulator oynayacağız. Bakalım bugün yeni ev almaya çalışacağız. Bakalım alabilecek miyiz? Ve oyunumuza geçmeden önce arkadaşlar üç yüz aboneye çok az kaldı. Son otuz abone. Abone olursanız aşağıdan ve like atarsanız çok sevinirim. O zaman oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. En son hatırlarsınız kara borsadan kendimize iki tane miner almıştık. Olan arkadaşlar terliyorsun diyor. Gerçek hayatta da terliyoruz. Herhalde oyuna da yansımış bu. Bir duş almak istiyorum ben. Bugün sabah mı şu an ne bilmiyorum. Temizliğimiz altmış bire düşmüş. Çok kirlenmişiz. Bir tuvaletimiz varmış. Bir tuvalet yapalım. Bilgisayarı başlatalım arkadaşlar. Hemen bir yayına girelim. Ses görüntü canlı yayına yansımaktadır arkadaşlar.
YouTube'da canlı yayın, ses görüntü canlı yayın diyecektim. Ee, okidoki.
<laughs> Uzun zaman oldu ha oynamayalı. Unutmuşum bazı şeyleri arkadaşlar. En son mining yapıyorduk. Bakalım mining'den gelen parayla yeni şeyler yapabilecek miyiz? Bir eve çıkmak istiyorum da. Şimdi Stream O P S'ten yayın açıyorduk. Stream key'imizi de unutmuşuz. Evet, güzel. Oturum açalım. Zaten bizim oturumumuz vardı. Hemen bir dolduralım. Oturumumuzu açalım abi. Başarıyla giriş yaptık. Okey. Ya yayın adı. Yeni ev alıyoruz. İnşallah yeni ev alırız. Abone simgemiz. Abone simgemiz bu sefer şu olsun. Ha, Stream key doksan dokuz on bir. Arkadaşlar bunu unutuyorum ben ya. doksan dokuz on bir. doksan dokuz on bir. Şimdi yayınımızı bir başlatalım. Enerjimiz biraz düşükmüş. Kamerayı gösterme ya. Kamerayı gösterince sıkıntı oluyor. Yayını kaydetsek de bu sefer de sıkıntı oluyor. En düşük bit hızı yüz. yedi yüz. Önerilerini yapalım. Yayını başlatalım. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. iki bin dört yüz kişi izliyor. Yok, iki bin dört yüz takipçimiz var. altı kişi izliyor. on beşe çıktık. üç yüz otuz bir tane abonemiz var. Şu abonemeyi biraz arttırmamız lazım arkadaşlar. Ve yayın kişi sayısını biraz daha arttırmamız lazım. Sohbette biri abone olan ve bağış atanlara hakaret ediyor. Tüm ailesini banlayalım. Hepsini banlanın. Topunu banlayalım. Yemek memek almam lazım. Dışarıda yemeğim var mı? Evet arkadaşlar, yemeğimiz falan yok. Bir çöp çöpe bakalım ya. Çöpte bir şeyler var mı? Aa şu çıktı, şunu alalım. Aa şey çıktı, bunu da alacağım. Şimdi şu aldıklarımızı bir şey yapalım. Bir şu arkadaşa satalım bir. Ha, şunları bir alır mısın ya? Kaç dolara bile? Pazarlık yapalım seninle. Oha yüzde seksen bir. Kötü oran var. Yani burada da gelmez herhalde. Yani gelmedi. Düştü herhalde. Kaça düştü? on altı. Ne, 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 önemli değil. on altı dolara sat abi. Ne demiş? Abone olmuş. Eyvallah kardeşim. Ne yazmış? yirmi dolar. Kek yazmış. Eyvallah. Çalıntı laptop, komşunun wifi, subluğum yok. Birisi nerede yaşadığını bildiğini söylüyor.
Annenle çaya gel kardeşim, bekleriz.
Mükemmel evimde sizi bekliyorum. Eyvallah kardeşim, abone olunmuş, bağış atmış, çalıntı laptop, eyvallah diye bir buluşma düzenle. Arkadaşlar bu arada gerçekten ileride YouTube'da iyi yerlere gelirsek buluşma düzenlemek isterdim kemik kitlemizle. İnşallah bir gün o da olur. Bizim mining ne durumda ya? Miner'ımız ne durumda? Hah, bizim bu kadar. Hepsini sat desek üç yüz yirmi sekiz dolar arkadaşlar. Bir food shop'tan bir yemek söyleyeyim azıcık ya. yirmi iki dolar yok. Kendimizi şımartmayacağız. on dolarlık alalım. Şurada iki buçuk dolarlık donutlar vardı abi. yedi dolara cupcake ekle. beş dolara şundan ekle. yirmi beş dolar, on iki buçuk dolar. Sepet git abi sepete. Ödemeyi tamamla. altmış dört dolarlık sipariş verdik. Bağış gönderdiğim için aptal mıyım? Değilsin kardeşim. Bizi eğlendirerek yayınlar ve bunun bir ödülü olmalı. Eyvallah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ödeme alalım buradan da yirmi dokuz dolar. Güzel abi. Bekleyelim. Zil çalacak birazdan. Çalınca yemek alacağız. Tuvaletimiz gelmiş. Bir tuvalet yapalım. Bir yıkanalım ya. Aha da dediğim an geldi yemeğimiz. Güzel abi. Bok götürüyoruz. Enerjimiz beş. Bir dakika yiyelim hocam şunları. Ye hocam.
Canım enerji enerji. Azıcık da sinerji.
Ye şunları ye ye. Oh oh götür hocam. yüz oldu enerjimiz. Güzel bir temizlenelim abi. Yayın öncesi temizlik. Allah kahretme. Evin içinde water bottle kaldı böyle. Oha duvara sapladım lan water bottle'ı. Tamam neyse öyle kalsınlar. Bir kriptoya bir daha bir bakayım. Oo hepsini sat. Oo arkadaşlar çok iyi kasıyor bu arada. Mining birkaç tane daha mı alsak ya? Asla yayıncı olamayacağını söyleyen biri var. Bu onu hiç ilgilendirmiyor.
Sana ne kardeşim, ister olurum ister olmam ya.
Şimdi arkadaşlar bir ev fiyatlarına bakmak istiyorum ben. Fırsatları görün. Evet görelim. Detayları göster. dört bin altı yüz yirmi dolar. Ne? Müstakil kulübe mi? İnsan önemli konuda hakkında düşünün merak. İzleyicilere yalan söyleyin. Gerçek fikrini söyle ya. Bu nasıl? Apartman bak. Apartman çok iyi arkadaşlar ya. Mutfağı mutfağı var. Hem buzdolabı için yemek koyarız. Hem ekstra odası modası var. İnternet hızı güzel. iki artı bir bina yaşta on altı. Turbo güçlendirmesi de varmış. Maksimum internet elli megabit internet veriyor bak. Güzel güzel. Upload'ı da iyi. Bence buna bir şey yapabiliriz. Birazcık para kasma. Çocukluk anısı çok zeki bir bebek olduğunu. Çok zeki bir bebektik. Biri daha gönderdi. dokuz dolar. Gelecekte biz unutma, unutmayız kardeşim. on yedi dolarımız oldu. Biri seni övüyor. Kibarca teşekkür et. E, yeni bilgisayara da geçmek lazım ya. Bilgisayar bok götürüyor. Hiçbir sebep yokken çığlık at. Yayını kapattın çünkü çok yorgundun. Şunu sat. üç yüz kırk iki dolar. Güzel. Uyumam lazım ya artık. Bir uyuyalım arkadaşlar. Bir günü geçirdik de az para kasıyoruz ya. Biraz daha para kasma yöntemi oluşturmam lazım arkadaşlar. Oyun kaydedildi. Banka sahip olana toplam para bin altı yüz dolar. Oha! Tüm parayı kredi kartınıza gönderin. Dur arkada bin altı yüz dolarımız varmış lan. Dur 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 dur. Sen ne diyorsun ya? Bir dakika bir dakika. Sabah tuvaleti. İlk önce sabah tuvaletine gitmem lazım. yüzde yüz tuvalet dolmuş. Sıkıştık. Hızlıca bir işeyelim. Part part işiyoruz. Bir, bir daha işeyelim. Tamam yedi, yedi de kalsın bizde. Önemli değil. Yemek alayım arkadaşlar. Bayağı bir paramız var. Hepsini sat abi. bin altı yüz kırk üç dolar. Biraz kripto için şey alacağım arkadaşlar. Food Shop. Bugün altı bin dolarlık o apartmana geçiyoruz oğlum. O apartman bizim hayalimizdi. Şey yapacağız. Dur şunları da al. beş dolar. Siparişlerim sepet. Ödemeyi tamamla. Ananı gene ekleniyoruz ya. Of. Dur halledeceğim arkadaşlar. Hacklenmeyi durduracağım. Tamam hacklenmeyi durdurduk. Güzel. Hack engellendi. Lucas bizi hacklemeye çalışmış. Kardeşim beklesen. Yayını başlatalım. Orada yayın şey yapsın abi. Biz şeye gidelim arkadaşlar bir. Kapıyı aç. Yemek. Lan dur kapı kendime şey oldu ya. Allah kahretmesin. Hocam yemeklerimi bir yiyebilir miyim be? Güzelinden. Oh güzel güzel şöyle yiyelim. Tamam yemeği tuvaletimi yapmam gerekiyormuş bir arkadaşlar. Bokumuz gelmiş. Bir sıçalım. Tamam sıçtık. Benim araba neredeydi ya? Arabayı köşeye bir yere park etmiştim. Ben nereye park ettim? Aynen böyle. Aynen burada. Benzin var. Şuradan bir çıkabilir miyim kardeşim çarpmadan? Eyvallah. Şeye gideceğim. Züber değil. Heh. Tamam buradan ileri gidip sola döneceğiz. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi şu aradan geçeceğiz. Şu arkadaştan bir iki tane daha şey alayım ya ben. Gerçi kredi kartından veriyor mu acaba? Vermiyorsa cüzdana çekmek lazım parayı da. Kardeşim ne bu ya? Bu ne ses? Bu ses ne? Cüzdanda yeterli para yok. Evet. Cüzdanımızda yeterli para yokmuş. Hemencik bir A T M bulalım arkadaşlar burada. bin beş yüz iki dolar onayla. Çektik mi? Hatta biraz daha çek. Dur kredi kartından para çekme. Bir elli sekiz altmış dört dolar daha çek. Şey alırız. Benzin alırız arkadaşlar ya. Polis de burada geçiyor. Kardeşim illegal hiçbir iş yapmıyoruz. Hiçbir iş yapmıyoruz kesinlikle. Bir tane al. Aynen bunu al hocam. Şunu bagaja koy. Bagaja koyalım. Bir tane daha alıp geliyorum ben. Beklesen.
Kardeşim bu tip ne ya?
Bu tip ne, kendini alan mı sanıyorsun? Bir tane koyarım bak burada duran önünde yapışırsan rezil olursun kadınlara.
Oğlum polis aracı bile, polis bile düzgün süremiyorken ben ne yapayım şimdi? Bir tane daha ver bize hocam. Tamam güzel. Bunu alıp arabaya koyalım arkadaşlar. Sonra bir eve gideceğim ya. Şimdi benzin pompası ücret doldur abi. Tamam altmış dolarlık doldurdum arkadaşlar. Bu bizim eve gitmemize yeter herhalde inşallah. Aa, minerları almayı unuttuk. Anasını satayım. Tüh. Koşalım, bir aracı buraya getirmem lazımmış arkadaşlar ya. Vallahi kardeşlerim bir çıkabilir miyiz ya? Birilerini ezdik. Neyse önemli değil arkadaşlar ya. Polis herhalde görmez. Sanmıyorum göreceğini. Ben evimin önüne park edeyim. Birini ezmişiz. İyi mi diye bir bakayım ya. Umarım ölmemiştir.
Kardeşim iyi misin? Bayılmış gibisin. El uzatıyor bize. Gel gel kaldırayım seni gel.
Tepiniyoruz kadının üzerinde. Neyse. Şunu al. El, elime al. Şunu da sırt çantama al. Tamam. Ben şu minerları takayım arkadaşlar. Bir minerları takalım. dört oldu. Toplam güç sekiz nokta sekiz. Kendimize dahil edersek miner'ımız çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Şimdi Streamlab'e bir girelim. Bayağı bir bağış maaş gelmiştir herhalde. Oku oku oku. Bayağı bir bağış gelmiş. Abi al hepsini. Güzel. Ödeme al. iki yüz yirmi yedi dolar. Bir fatura ödemesi yapalım arkadaşlar. Bir fatura ödemesi yapmak istiyorum. Mail gelmiş. Faturalarımı ödeyeceğim. Fatura öde abi. yüz on üç dolar. Güzel. yüz elli dolarımız kaldı. Kendimize bir sistem dizmek lazım arkadaşlar. Hesabınız ince ortak oluşum gereksinimi karşılamadığınız tespit edin. Eyvallah kardeşim. Karşılamıyor olabiliriz. Ama bir gün karşılayacağız. Yayında bir bakalım miner'ımız ne kadar kazmış arkadaşlar. Bir bakalım. Sat deyince bir dakika. Hepsi deyince sıfır nokta kırk dört mü? beş. Ne kadar yapıyor? iki yüz doksan dört dolar mı? dört yüz kırk yedi dolarımız oldu. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Bana Instagram'dan D M gönder. Göndeririz kardeşim. Sen iste yeter. Şimdi YouTube'dan para gelmiş mi? Ona da bakayım arkadaşlar. YouTube'da D M alın desek iki dolar.
Ya almasam da olurdu abi.
Zamazon'dan kendimize bir bilgisayar bakalım ya. Güzelinden bir bilgisayar lazım bize arkadaşlar. Eyvallah eyvallah. Teşekkür ederim. Artık okumayacağım arkadaşlar. iki, iki videodur okudum. Ve ekran kartı arkadaşlar. En iyisi hangisiymiş? Troll üç bin seksen T A. Yeni gelmiş. GeForce Z T X. Güzel bir ekran kartı. yirmi gigabaytlıkmış. iki bin dört yüz dolarlık alsak mı arkadaşlar para biriktirip ya? Ne diyorsunuz? Aps. Kasalar herhalde bunlar değil mi arkadaşlar? bin dolar. İyiymiş. Bizim daha zamanımız var arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Şunun hepsini sat. beş yüz elli sekiz dolar. Bir şeye bakacağım arkadaşlar. Partner olmak için ne kadar gerekiyordu? Koşullar. Ortalama canlı izleyici dört yüz. Bunu karşılıyoruz. Toplam takip sayımızı karşılayamıyoruz. Toplam abone yüz. Az kalmış ha aslında. Bir uyuyalım. Kaydetsin. Orada yarın hemen bir yayına girelim. Hemen bir yayın. Çok kötü gazım var. Yüksek sesle otur abi. Zor yapalım yayında anasını satayım. Satın alacağınız madenci sayısını arttırın. Madenci. Öğrenelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Tamam. Öğren. Madenci sayımız arttı herhalde. Madenciler daha iyi mi çalışıyor? Az önce madenci sayısını arttırın. Bir daha arttıralım. Ne geldi? Sindirim sisteminiz daha, daha sık tuvalete gidersiniz. Bak bu güzelmiş ha. Bu iyiymiş arkadaşlar. Onu da onu da şey yapacağım. CryptoX'ten kendimize bir şey yapalım. on sekiz hepsini sat. iki yüz otuz dolar. Güzel. Güzel güzel. Şu beceriyi bir daha değiştirelim abi. Tamam güzel abi. Ne geldi? Yiyeceklerin son kullanma tarihi daha uzun olacaktır. Güzel. Kardeşim üç bin iki yüz doksan üç takipçiyiz ya. Biraz daha bir takipçi mi gelse? Heh.
Ne diyorsunuz? Aa, hackleniyoruz. Allah'ın yarabbim. R M B G. İşte bu be, işte bu. Hack engellendi. P by Lucas. Güzel. Bir saat geçtim ya, uyumak istiyorum ben. Heh, uyu. Tamam. Kaydediyoruz. Eğlenceli rüyalar görülüyor. Bir üçüncü üç gün daha bitirdik herhalde arkadaşlar. Bayağı bir şey yaptık. Oyun kaydedildi. Güzel. Partnerlik alalım da partner önemli. Partnerlik almamız lazım. üç bin yedi yüz on dokuz kişiyiz. Çok az kaldı partnerlik almaya. Partnerlik almak istiyorum. Partnerlik alınca arkadaşlar bayağı bir para gelecek. Güzel para gelecek inşallah. Bakalım para gelmiş mi hatta? Gelmişse bir miner mı alsak ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? bin dokuz yüz yetmiş sekiz dolar. Tüm parayı kredi kartınız gönder. bin dokuz yüz yetmiş sekiz dolar. Güzel. Oğlum beş binmiş ya. Allah'ım üç bin sekiz yüz on ikideyiz. Kendimize var bilgisayar dizmeye başlayalım arkadaşlar yavaştan. Ne diyorsunuz? Ya bilgisayar dizelim. Yapacak bir şey yok. Yani bilgisayar dizmemiz var. Bilgisayar son modele getireceğim arkadaşlar bilgisayara. Şu arabayı benzinliğe bırakayım da sonra şey yaparız arkadaşlar. bin sekiz yüz dolar ne yapabiliriz, ne alabiliriz bilmiyorum. Kasayı değiştirebiliriz belki. Kardeşim sen bize şekil mi yapıyordun he? Sen de mi şekil yapıyordun? Bize bir şey yapıyorlardı arkadaşlar. Şekil yapıyorlardı orada. Kardeşim kaslı kaslı kızları tavlamaya çalışıyor, yürümeye çalışıyor. Biz de haddini bildirdik yani. Tamam, bu burada dursun arkadaşlar.
Kardeşim yamulmuşsun yerde. Yeri öpüyorsun. Anladığım kadarıyla iki büklüm kalmışsın.
Bir bankadan para çekmek istiyorum ya. Kredi kartından para çekme. C B iki yüz dolar yolla abi. iki yüz dolara bir benzin doldurayım ya. Benzinimiz kalmamış arkadaşlar. Ne oluyor lan?
Adamın üstünden geçmeyin lan bari. Ölmüş adama. Saygınız olsun ya. Terbiyesizler.
Doldur abi, fulle. Tamam, fullledik arkadaşlar. Bu burada kalsın bu araç. Sonra alırız. Bir kendimize dokuz yüz doksan dokuz dolara bir siyah kasa almak istiyorum ben. Add to cart, tamam. Şunu alalım ya arkadaşlar. İlk kasamız. Aldım vallahi, aldım gitti. Aha yeni kasam. Allah'ım yeni kasam. Donanımı çıkalım. Yeni kasa, yeni kasa aldık arkadaşlar. Yeni kasamız. Oy oy, şunun güzelliğine bak. Bu yeni kasa değil mi oğlum? Bu ne lan? Kasa değil mi? Ben ne aldım? Biz ne aldık ya? Allah kahretmesin ya. Ben kasa almadım mı hocam ya? Ben kasa almadım mı ya? Arkadaşlar bunu boşuna almışız biz. Şimdi öğrendim. Bu boku bokuna bir şeymiş. dokuz yüz doksan dokuz dolarımı ben Black Ops'a verdim lan. Allah kahretmesin ya. Boşa boşa para verdik ya. Bari beş bin takipçi olalım da mutlu olayım arkadaşlar. Lütfen. Paramız gitti. Sat hepsini sat. Allah kahretmesin. Arkadaşlar paramız gitti. bin dolarımız. Kasa değil miydi o? Ben yanlış mı baktım ya? Ben kasa istiyorum kendime ya. Ha bilgisayar kasaları buradaymış. Allah kahretmesin arkadaşlar. Biz farklı bir şey yaptık ya. Neyse. Bir dakika. Arkadaşlar bunu alıyorum ben. sekiz yüz on dolara bunu veriyorum. Anasını satayım veriyorum ya. Sokarlar, alacağız artık bir şeyler. Yanlış aldık. Kasa yerine farklı bir şey aldım arkadaşlar.
Tepene biniyorum oğlum senin. Ne yapıyorsun lan burada? Sıra mı bekliyorsun ha? Gel benim evde gir hadi iki dakika. Gel gel hadi izin vereyim hadi gel.
Gel gidelim. Sen bu soğukta tişört giyiyor bu adam. Ben niye üşüyorum kardeşim burada? Kasam. Ha ne Blackberry R on beş. Aha aha kasam geldi. İşte bu be. İşte bu. Kasam geldi oğlum. İşte donanımları incele bak bak. İşte bu be. Yeni kasa. Donanımları alacağım hocam senden bir. İki dakika. Yeni kasamı koyacağım da ayıptır söylemesi. Yeni kasa aldık da. Şuraya bak, masaya sığmıyor lan. <laughs> Mükemmel kasam. C P U'mu koy. Mainboard'umu koy. Anakartımı. Display kartımı koy. Hard disklerimi koy. Şuradaki donanımı da alalım. RAM'lerimi de alayım kardeşim ben buradan. Teşekkür ederim. Yeni kasa farkı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Boktan kasamızı da satmaya gidiyorum ben bunu. Satabiliyor muyum? Kasamı koy. Koy, satıyorum sana. Pazarlık yapma. Onayla otuz üç dolar. Al kardeşim senin olsun. Bugün ödeme gelmiş mi arkadaşlar? Bir bakayım.
Abi tüm kartı bin yetmiş dolar gelmiş arkadaşlar. Bankaya bakalım. Oha oha üç bin yüz yetmiş dolarımız var. Zamazor'dan kendime bir ekran kartımı alsam arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Artık hak ettik gibi ya. üç bin yüz yetmiş dolar. Trolü ekle abi. üç bin yüz yetmiş dolara. Ödemeyi tamamla, aldım. iki bin dört yüz dolar aldım abi. Ekran kartımı aldım. İşlemcimi de alınca arkadaşlar artık yayın kalitemiz ah, mükemmel olacak. Kartımın gel. Aha sonunda be. Sonunda oğlum. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Ekran kartımıza bak. Uf. Çok iyi ya. Bir dakika. Abi şuraya bak. Güzel. Güzel abi. Şu display kartı bir satayım ya ben. Etkileşime geç. Şunlara ver bana. Bunları sat ya. Al bunları. elli dolar. altmış beş dolar. Pazarlık yapmayacağım seninle. Şimdi yayın kalitesini bir iki yüz kırk P'ye çekelim arkadaşlar. bin yüze çekeceğim. Yayını başlatalım bakalım. Kasma var mı? Atlanan kare sıfır. Oğlum o kadar ekran kartı aldık lan. Dur. Hatta üç yüz altmışa çek. Atlanan kare sıfır. bin sekiz yüz. bin sekiz yüz. Atlanan kare sıçtı. Tamam tamam tamam. iki yüz kırk iyidir. Tamam. Karşılığında siz ortak olma daima mutluluk duyarız. İşte bu. İşte bu ya Rabbi sonunda. Aynen partnerlik şeyim gelmiş. Daha uzun ömürlü yiyecekler abi. Bunu öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Ne diyor? Enerji yayın sırasında daha az enerji kaybedersiniz. bin beş yüz dolar. Bu önemli değil. Yayın sırasında bağış miktarını arttırır. Hmm, bak bu güzelmiş. Bunu alabiliriz. Bak geldi. Gördünüz mü? Tık tık sesini gördünüz mü? Para geldi. Para geldi abi. Param geldi. Şimdi para çekeceğiz arkadaşlar. En zevkli kısım para alma kısmı. Oy hesap aktar abi. iki bin sekiz yüz dolar. Abi mükemmelsin. Şimdi güzel bin üç yüz altmış dolarlık bir işlemci alalım arkadaşlar. Add to cart. Tamam. bin üç yüz altmış dolar işlemci aldık. Bir dakika sepete bunu bir ödemeyi tamamla. bin dört yüz dolarımız kaldı. Ne alsam? Anakart alalım arkadaşlar bir de. dokuz yüz doksan dokuz dolar. Anakart başka var mı burada güzelinden? Başka bir şey yok herhalde. Bir de anakart almak istiyorum dokuz yüz doksan dokuz dolara. Bunu da al arkadaşlar. Sepet. Bunu da al. Tamam güzel. dört yüz dolarımız kaldı. Önemli değil. Şunu ya versek mi ya? O bin beş yüz dolar ya. Şu kaç dolar? dört yüz seksen dolar. Beceri öğren ya. Acaba motherboard'la işlemcimiz geldi mi bakalım. Aha gelmişler oğlum. Sonunda. Lan dur elime al bunu. Abi sonunda be. Dur şunları alayım arkadaşlar da bilgisayara koyalım. Yeni şeyler. Zintel Core işlemci işte bu. Zintel Core işlemci. Abicim bir bilgisayarı kapatmak istiyorum. Aynen kapat. Donanımları incele. Zintel Core'u al abi. Mainboard'u da al. Şimdi bunları değiştireceğiz. Şunları al abi. Şunu al. Bunu yerleştireceğiz. Donanımlara bak. Bu motherboard'umuz abi. Mainboard. Yerleştir abi. Güzel. Şunu da al. Şunu da yerleştirelim. Yeni yeni nerede? i yedi altı gigahertz. İşte bu oğlum. Ne oldu lan? Motherboard and C P U socket do not match. Eşleşmedi diyor.
Oğlum işlemci aldık, motherboard'umuz eşleşmiyor lan. Socket not match diyor.
Lan niye eşleşmiyor? A M dört bunun şeyi ne? Soket L G üçmüş. Allah bundan boşuna aldım. Hiç dikkat etmeden aldım evet. A M dört. Bu da A M dörtmüş. Bu mainboard bu duracak mecbur arkadaşlar. Bu mainboard'u ileride koyacağız. Şunu tak, bunu koy. Anakart. Anakartımız L G üçmüş ya. Bunun şeyi neyse. Dikkat etmedik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse. Bu mainboard'da duracağız azıcık. A M dört. Okey. Şunu değiştirdik en azından. Hard diskleri falan da alacağız. Anakart L G üç, L G üç, L G üç, A M dört. Bir dakika yüksek sessiz kokulu osuruk yap abi.
A M dört bunu mu alacaktık? Zarus King alacakmışız ya herhalde değil mi? Oğlum L G üç işlemci bu mu var? A M üç bin dokuz yüz doksan dokuz Pro. Biz yanlış işlemci almışız ya. İşlemci mi alsak, anakart mı alsak? İşlemciyi tekrar alırız en kötü, neyse. Birazcık para biriktirelim de altı binlik eve taşınalım arkadaşlar ya. Mail gelmiş. Ödememiz oldu herhalde arkadaşlar. Ödememiz mi oldu? Aynen, banka hesabım üç bin yüz seksen dokuz dolar. üç bin yüz doksan sekiz dolar bir ödeme yapmak istiyorum ben. Bu anakart satsak mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bu anakart satalım ya. Anakart satalım. Onayla sattım arkadaşlar. dört yüz seksen altı sattım. Şimdi banka hesabımıza bir paramızı aktaralım. Diğer şeyde inşallah evet yeni eve taşınacağız ya. Uy, dört bin yüz altmış yedi dolar çok iyi para arkadaşlar ya. dört bin üç yüz dolarımız var. Arkadaşlar yaklaştık. Bir şeye bakacağım. F P S nasıl arkadaşlar? F P S drop yiyor muyuz? Ne oluyor? Eşleşme bulundu. Daha hızlı eşleşiyoruz. Bakalım F P S'imiz kaç? Son model ekran kartı ve işlemciyle de F P S'imiz artmıyorsa ben bir şey bilmiyorum. F P S'imiz altmış dokuz lan. Victory. Kazandık değil mi? Tamam, bitti. Kapat abi. Mevcut rank sayıyoruz. Tamam. Çıkış diyelim. Bir uyuyalım arkadaşlar da artık paramız gelsin de alalım ya. Oh be sonunda. Şimdi bir yayınımı açayım arkadaşlar. Sizin gözünüzün önünde bir güzelce ben bir ev almak istiyorum be ya. Mail gelmiş. Tamam. üç bin dokuz yüz elli beş dolar. Mükemmel. Aktar abi. sekiz bin dört yüz altı dolar ki Real Estate'ten evimizi değiştiriyoruz artık arkadaşlar. Alıyorum. İzninizle altı bin iki yüz elli dolar. Aldım abi. Haritaya bakıp haritadan mı gideceğiz acaba arkadaşlar? Bir bakalım. Ev iki değil, ev üç arkadaşlar değil mi? Ev üçe geldik biz. Ev iki değil, ev üç. Tamam. Şimdi artık toplanma zamanı geldi arkadaşlar. Artık götürüyoruz her şeyi. Ben bir gideyim, arabayı alayım geleyim. Yükleyelim. Sonra go to yeni ev abi. Yeterli artık. Bir kere git gel yapalım arkadaşlar bir. Hızlıca ben gideyim. Lan el frenini çekmedik. Dur. El frenini çekmedik. Kendimiz yaralanacağız. El frenini çekmedik. Araba geri geri gidiyor. Anasını satayım dur. Dur arkadaşlar. Şunları taşıyalım bir. En üst kattayız herhalde arkadaşlar. Oh be, yeni evim ya. Şuraya bak. Neresi acaba bizim şey olsa? Ha, banyoyu falan alalım. Ben buraya yapacağım ya. Yayın yeri. Güzel. Tamam. Güzel abi. Yatağımı matağımı da getireceğim arkadaşlar. Ya geri zekalı. Aşağıda şey yapıyorsun. Çarpıyorsun arabama. Yeter be. Evimin kapısını da kapat. Tamam. Bir daha gidip geleceğiz arkadaşlar.
Oğlum manyak mısınız? Benim arabamı çarpıp duruyorsunuz siz ya.
İşiniz gücünüz yok, anlamıyorum ki. Tamam, ev bire gideceğiz. O mahalleden kurtuluyorsunuz da şehir yaşamına taşınıyoruz. Tamam, evi boşalttık arkadaşlar. Artık taşınma seansımız başlamıştır bu ev. Hadi güle güle, eyvallah kardeşim. Bize çok eşlik ettin ama yapacak bir şey yok. Gitmek zorundaydık. Her şeyin bir sonu var. Tamam, şöyle şöyle kalsın abi. Şu elimdekileri götüreyim ben bir. Arkadaşlar posteri asalım. Posteri niye asalım? Tamam, posteri astık abi. Kamera. Kameramı ver. Tamam, şöyle beni görsün. Tamam, güzel abi. Iı, gel abi. Raf. Raflığı da şöyle koyacağım ya. Şöyle koyamaz mıyım? Şöyle koy. Tamam. Aşağıdan diğer şeyleri alayım arkadaşlar. Abi apartman dairesi diyorum ya. Çok iyi ha. Apartman dairesine taşındık. İnşallah diğer videoda bilgisayarımızı fulleriz arkadaşlar. Birisi arabamıza tecavüz ediyor. Önemli değil. Şunları alalım. Bir iki kere daha falan çıkacağız herhalde. Ya bir kere ya iki kere daha çıkacağım arkadaşlar. Bitecek sonra inşallah.
Bakalım. Masa almamız lazım arkadaşlar. İkinci işim masa almak olacak. Evet, şunu şuraya koy. Masa alsak iyi olacak ya. Monitör de bok gibi de neyse. Neyse tamam. Tuvalet burada olsun ya. Tuvaleti buraya koyalım arkadaşlar. Banyoyu bir tarafa koyalım. Banyo biraz daha büyük ya. Tamam, bu burada olsun. Kapısını da kapatalım. Hatta işeyelim be abi. Tuvaletimiz gelmiş. Tamam güzel. Temizlik. Temizlik abi. Taşınma sürecinde çok kirlenmişiz. Lan arabamı nereye götürüyorsun? Şerefsiz. Arabamı götürüyor ya. Dur, son şeyleri alayım da arabamı da şey yapacağım. Tamam götüreceğim kardeşim. Arabaya bin. Şuraya park edeceğim. Arabamı da buraya park et. Tamam abi. Yeter ya. Çarpmayın arabama. Yatağımı şeye mi koysam arkadaşlar? Ne diyorsun? Buraya yatağı koysam mı ya? Şuraya yatağı koyayım bence. Yatak burada olsun. Şöyle abi. Heh, tamam güzel. Arkadaşlar şimdi şeyleri koyalım. Aa, mikrofonumu koyacağım. Mikrofon tamam. Şu yerden şunu al. Şunu da şöyle çevir. Bir dakika bir dakika bir dakika. Çevir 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 çevir. Şöyle olsun tamam. Şunu da şöyle çevir. Koy abi. Tamam. Son bir kere klavyemizi de alalım. Koyalım arkadaşlar. Bunu da böyle koy. Tamam. Şunu da başlat abi. Bilgisayar başlasın arkadaşlar. Orada ben diğer tarafları halledeyim. Şuraya bir banyoyu koyacağız. Şunu da şöyle koyalım arkadaşlar. İnsanlar bizi izlesin abi. Ne yapacak bir şey yok. Tamam. Güzel. Banyomuz da okey. Duş alalım. Çok kirlenmişiz. Duşumuzu da alalım. Yeni ev temizliği abi. Bir daha duş al. Yemek de alacağım sana. Bekle bekle. Tamam. Güzel abi. Bilgisayara erişmeye geç. Bakalım minerlar çalışıyor mu arkadaşlar? beş doksan altı yazmamız gerekiyor minerlara. Tamam güzel. Dahil et bu bilgisayarda on bir virgül sekiz. Güzel. Fastnet'e bakalım. Yeni yere taşındık ya. İnternet iyiyim. Daha iyi. Aha işte bu. seksen dolar. Turboyu da aç abi. Güzel. Oy internetin, oo, internetin güzelliğine bak. Arkadaşlar yayın kalitemizi yedi yüz yirmi p'ye çeksem, üç bin beş yüz yapsam, yayın başlatsam, atlanan kare yayın kapalı, atlanan kareler abi çok iyi. Kamerayı da göstersek, kamerayı göstermeyeceğiz tamam. Kamerayı göstermezsek enerjimiz var. Güzel abi. İşte bu ya. Bir Photoshop'a gel. Yeni yere geçtik arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi? Kardeşim açım da. Vallahi ödemeyi tamamla. Tamam. Zamazor'dan da kendimize bir şey alacağım. Masa mı alsam arkadaşlar? Ne diyorsunuz? bin iki yüz elli dolara bir masa alacağım arkadaşlar kendime. Şu masayı almam lazım. Tamam. Tamam güzel. Yemek sipariş ettik. Aha zilim çaldı lan. Lütfen kapıya geldiğini söyle. Bu hazda yaşamak istiyorum. Lütfen kapıya geldiğinizi söyleyin. Kapım çaldı. Oo, kapıma geliyor. Güzel abi güzel. Şu enerjiyi fullleyelim azıcık. Yeni masam da gelir yakında. Yayını da bir başlatayım. Biraz daha yayın yapayım arkadaşlar. altmış F P S yapabiliyor muyum acaba yayını? Kamerayı da göster desem. beş bin altı yüz yapsam. Aha kamerada kendimi şey yapabiliyorum da kamera bok gibi gözüküyor. Niye böyle? Kamerada niye ben böyle gözüküyorum ya? Neyse arkadaşlar en azından şey yedi yüz yirmi p yayın yapabiliyorum. Şu X'ten bakalım başka bir şey var mı? bin beş yüz dolarlık bir şey vardı ya. Onu yapabiliyor muyum? Çevredeki faktörlerden etkilenmez diyordu. altı yüz dolar. Bunu da yap ya. Beceri öğren. Tamam. Şimdi biz ne aldık arkadaşlar? Bilgisayar masası aldık. Bu gelecek inşallah. Enerjimiz tükenene kadar yayın yapalım. Sonra da bitirebiliriz arkadaşlar. Bilgisayar değil de yeni ev alıyoruz değil ya. Bilgisayar diziyoruz. Yeni yeni şeyimiz bu. dört yüz yetmiş altı dolarımız var. Güzel abi. O P S ya, şu yayının güzelliğine bak ya. Sen böyle bir yayın gördün mü? Bilgisayar diziyoruz yayını abi artık. Şunları da okuyup bağış alalım arkadaşlar. Artık bitirebiliriz ya. Uyuyalım abi işte bu. Vallahi arkadaşlar iki saat elli üç dakikadır oynuyorum. Güzel yerlere geldik. Yeni eve şey yaptık. Şurada ses oluyor ve öbür tarafta bitireceğim ya videoyu dur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok Streamer Life oyunun gelmesi istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. üç yüz aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Son otuz abone. Lütfen abone olup destek olursanız çok sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bye bye. Buraya kadar izlediysen abone olmayı unutma dostum ve yanında çıkan iki videoyu da izlemeyi unutma. Belki seversin. Hey, abone oldun mu? Hala bekliyorum.